Biz hayatımız boyunca etrafımızdaki insanlara her zaman ama her zaman yardım etme eğiliminde bulunuyoruz. İnsanlar istese de istemese de. Normaldeki dış çevredeki yardıma muhtaç insanlardan bahsetmiyorum. Kendi hayatımızda eşimiz, dostumuz, arkadaşımızdan bahsediyorum. Bilhassa partnerimiz. Biz dış dünyadaki arkadaşlarımızı, dostlarımızı izlerken, onlarla kontakta iken veyahut da onlarla konuşurken beyin kendiliğinden bir şeyler üretir. Der ki bunun bu yardıma ihtiyacı var. Bu bunun için daha iyi olur. Hani bilhassa e, gençken hanım annelerimiz der ya işte şu kız tam senlik. Veyahut da babalar işte bu iş tam senlik. Araba tam senlik. Hep böyle karşımızdaki insanlara onun için ne iyi olur onu düşünüyoruz. Bu yardımda da böyle. Hele hele eşler arasında fedakarlık adı altında geçen yaptığımız haddinden fazla eylemler var. Karşımızdaki kişi bundan, yani karşımızdaki kişi bize bir talepte bulunmadığı halde bile yağdırıyoruz. Bakın, yağdırıyoruz. Yardım dediğiniz şey iki türlü yapılır. Birincisi karşılık beklenilen bir yardım. İkincisi karşılık beklenilmeyen bir yardımdır. Bir karşılık beklemiyorsanız sadece o yardımı yaparsınız ve kapatırsınız. Karşılığında bir teşekkür bile beklemezsiniz. Bir e, maddi bir şey de beklemezsiniz. Yaparsınız ve bırakırsınız. Hani derler ya e, sağ elin verdiğini sol el görmemeli. Bu orada geçerli oluyor işte. Fakat eğer eşinizle alakalı bir durumsa veyahut da çocuklarınızla alakalı bir durumsa insan bir teşekkürü bekliyor. Yani biz karşılık bekliyoruz. Karşılık beklediğimiz şeylerde mecburen karşıdaki kişinin yaptığımız yardımı veyahut da yaptığımız eylemi görmesi ve fark etmesi gerekiyor. Görmesi gerekiyor derken gözleriyle böyle benim yaptığım hareketleri görmesinden bahsetmiyorum. Farkındalık yaratarak fark etmesinden bahsediyorum. Bak benim buna ihtiyacım vardı. Hayatım veyahut da eşim veyahut da canım bunu bana verdi, bunu bana yaptı diye fark ettiği andan itibaren kişinin kendi içerisinde teşekkür etme eğilimi, işte karşılık verme eğilimi vesaire falan olur. Ve karşıdaki kişi size sizden bir şey istediğinde ve siz onu yaptığınızda değerli olursunuz. Sizden devamlı bir şey istediğinde arada bir yaptığınızda kıymetli olursunuz. Bakın bu kavramlar çok önemli. Eğer bir şeyi karşınızdaki insanlar istemeden yapıyorsanız yaptığınızın hiçbir değeri yok.
Bir de eğer bir şeyi karşınızdaki insanın her istediğinde yapıyorsanız kıymeti de yok. Bakın burası çok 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 önemli şeyler. Etrafınızdaki insanların sizden bir şey istemesine, talepte bulunmasına yardımcı olun ve her şeyi hemen yapmayın. Aa ya ben bunu buna yapmalıyım, işte bu bunun için daha iyi olur. Hayır. Sen o değilsin ve sen onun yerine düşünemezsin. O onun için e, senin düşündüğün şey evet belki onun için iyi olabilir. Peki o bu iyi şeyi istiyor mu? İhtiyacı var mı? Gerek var mı? Yok. Gerek varsa kişinin kendi hayatında aa evet benim buna ihtiyacım var ve bunu bana kim verebilir veyahut da bunu bana kim yapabilir? Aa sen lütfen bana bunu yapar mısın veyahut da bu konuda bana yardımcı olur musun? Tabii ki. Bak işte orada yaptığın eylem değerli bir eylemdir. Ve senden her talepte bulunulduğunda sen bazen arada bir hayır zamanım yok, biraz daha sonra, daha sonra görüşürüz gibi karşılık verdiğinde kıymetli olursun. Onun için canım arkadaşım lütfen etrafındaki insanların neye ihtiyacı olduğunu veyahut da onlar için daha iyinin ne olduğunu düşünmeyi bırak. Bu senin işin değil. Senin işin ne biliyor musun? Senin için daha iyisi ne? Senin ihtiyacın olan ne? Sen kendine ne verebilirsin? Buna bak lütfen. O zaman değerli ve kıymetli olursun.